Saat 11.30 Aksaray Birlik Aksaray DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Saat 11.30 Nilüfer Turizm İstanbul Edirne DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Pamukkale Turizm İstanbul. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. As Adana. Soma Seyahat, Sakarya VIP Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. As Adana, Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Ağrı VIP Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Pamukkale Turizm. Kütahya, Isparta, Antalya, Finike. İki Pamukkale peş peşe. Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.